Değerli dostlar, bugün yirmi bir Kasım iki bin yirmi üç günlerden salı günü. Sis Dağı'nda tipi yağmaya devam ediyor. Yoğun bir kar yağışı var. Görüş mesafesi beş metre civarında. Doğal kaynak suyu. Doğa beyaz gelinliğine büründü. Kar hemen hemen kırk santim civarında. Yol açık. Burası da bizim ev, villahane. Doğa harikası Sis Dağı'ndan hepinize kucak dolusu selamlar değerli dostlar.